Çevre sorunları ile ilgili neler düşünüyorsunuz ya da çevre sorun- sorunları denince aklınıza neler geliyor?
Çevre sorunları olaraktan tabii diğer çevreleri bilmem ama bizim Uşak'ımızda değişik sorunlarımız var. Bundan başlıcası otopark sorunu. Ya bu bir gerçekten Uşak halkı için büyük bir sorun. Bu çevre sorunudur yani. Ve aynı zamanda e, bu egzoz gazları aşırı derecede, çünkü şehrimizin içinde bir çevre yolumuz yok. Çünkü o şehrimiz içinden direkt geçtiği için ben örneğin stadyum tarafında duruyorum. Sabahleyin kalktığım zaman karbon monoksit tamamen bu bize ciğerimize oksijen olaraktan giriyor. Yani bu bir zehirlici bir. Bu tamamen bir çevre sorunu benim için yani. Daha neleri söyleyeyim? Yani bunlar öğrenciler sabahleyin erken gidiyor. Bunlara için bir sorun. Yani siz de bunu görüyorsunuz yani.
Elbette. Peki e, bunları engellemek adına neler yapılabilir?
Neler yapılabilir? Bunu devlet büyüklerimiz bunu bir otururlar bir masada tartışırlar. Uşak'ın başlıca sorunlardan birisi otopark demiştim. Otopark yani genellikle e, otoparklara park edilmiyor var ise. Çünkü merkezi bir yerde yok zaten otopark. Özel şahıslar üç beş tane evini yıkmışlar. Bir tarafta yıkama, bir tarafta otopark yapmışlar yani. Bunlar halk bununla yetinebiliyor ancak. Yani Uşak Belediyesi'nin tabii otopark sorunu çok büyük bir sorun bence yani. Ve egzoz olaraktan bunu emniyetimiz e, egzoz emisyon olaraktan bakabilir. Veya Çevre Bakanlığı olaraktan e, örneğin şey yapabilirler, yolu değiştirebilirler çevre yolu olaraktan. Uşak için büyük bir zenginliktir bence yani.
E, peki e, çevre sorunu denilince aklınıza neler geliyor sizin?
Çevre sorunu deyince aklımıza mesela otopark, çevre, e, trafik kirliliğidir, hava kirliliğidir, trafik sorunudur. Ama eskisi gibi yok. Hava kirliliği yok, trafik sorunu yok. Yani
Yani e, Uşak'ta genel olarak çevre sorunları hakkında neler düşünüyorsunuz o zaman?
eskisi gibi değil. Yani e, park sorunu e, düzeldi. Yani eskisi gibi değil. Çevre temizliğine gelince yani belediye güzel çalışıyor. Yani temiz tutuyor. Eskisi gibi değil yani. Şimdi biraz daha memnunuz yani, iyi.
Çevre sorunları.
La çevre sorunu gelince hava kirliliği, temizlik geliyor.
Peki e, Uşak'ta bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Uşak'ta hava çok basık ya. Hava kirliliği çok.
Peki engellenmesi adına neler yapılabilir?
Engellenmesi adına doğal gaz kullanacaksın. Evlerde kalorifer olacak. Kömür yakmayacaksın.
Doğalgaz da ona kim her adam kaldıramayacak onun aynı. Neydi değil aynı.
Siz neler düşünüyorsunuz?
Biz de aynı düşünüyoruz. Ne düşüneceğiz yavrum, işte aynı düşüneceğiz. Doğalgazı sen takından gelinecek gibi değil. Gariban onu yapabilir mi? Yapamaz.
Ben şu Mehmet Akif'te oturuyorum şu ileride.
Ee,
Tepeler biraz havası iyi. Ama şehrin içine indiğin zaman çok berbat.
yani şu sigara şişesi kahvelerde içilmemesi çok iyi oldu. İçinde. Dışarıda içilmesi iyi oldu. İçeride bayağı oturana da dokunuyor, dokunuyordu, oturmayana da.